Sonra da gelin siz çekin, biz hiç evden çıkmayalım mesela.
Beni kendimi iyi hissettirmiyor ki. Tam tersi sinirleniyorum ben.
Tamam, niye buzluğa koyuyorsun ama telefonu?
Bir şey dinliyordum o sırada. Nereye koyayım?
John Williams'ın kredi borcu yoktur yani.
Nasıl ya? Bu mu tepkin ya?
Bu mu? Hikaye bu kadar mı? Paribu Cineverse'e hoş geldiniz aşırı rahat bölümüne. Ne oluyor? Niye? Ben hoş mu gelmedim mi?
Hayır, bu eğlence filmlerde eğlenceli bir sahne çekerken özellikle genç kızlıktan e, keşfedişlerde bu sahneyi hep görüyorum Boğaç. Bir denemek istedim.
Ve gerçek hayatta karşılığı yok bir sahnedir.
Evet, e, onu şu an fark ettim, bir deneyeyim dedim. Hiç eğlenceli değil.
Hiç değil, evet. Nedense e, bu çok e, Hollywood bir şey. Yani her filmde böyle eğleniyorlar. Sebebini de söyleyeyim hemen, şimdi aklıma geldi.
Söyle.
Şeyler dağılıyor ya, kuş tüyleri. O da partikül ve güzel bir görsel oluşturuyor.
Ya güzel değil bu arada ya.
Ah, bu yönetmenler sırf güzel gözüksün diye neler yapıyorlar.
Görüntü yönetmenleri.
Yani ikisi de diyelim. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Aşırı Rahat'ın yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Ee, sizlerden artık daha fazla yorum istiyoruz. Böyle bir yeni bir güncellememiz var. Ee, çünkü sizlerin fikirlerini duymaya ihtiyacımız var. Daha interaktif olsun istedik.
Çift ve sinema, evet, interaktif ve konuşacak konu verin bize.
Sonra da gelin siz çekin, biz hiç evden çıkmayalım falan diye.
Var yerimiz valla.
<laughs>
Koskoca salon sığarız. Mesela benim Lord of the Rings'le ilgili fikirlerim e, mi merak ettikleri gibi başka filmlerle ilgili fikirlerimi de merak ediyorlarsa ona yazsınlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, bu, bu konuda yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, sizlerin önerilerinizle şekillenecektir efendim program.
Lord of the Rings sevenlerin kalbini kazanacağım bir şey söyleyeceğim.
Evet, söyle bakalım.
Lord of the Rings'in dizisi çok kötü olmuş.
Öyle mi? Beğenmedin mi?
Hiç izlemedim. Ömercan bunu söyle seni severler dedi dışarıda.
<laughs> Ama belki Ömercan bu fikrin kendisinden geldiğini bilmesini istemiyordur. Belki o bazı yerlerde çok iyi dizi ya falan diyordur. Benim umurumda değil diyorsun.
O zaman benim evet.
Bugün şunu konuşalım istedim. Konfor filmleri. Ne demek istiyorum? Böyle biraz düşük mü hissediyoruz? Biraz böyle limoni miyiz? Hepimizin izlediği bazı filmler vardır. Tekrar tekrar. Biraz bunları konuşalım istiyorum. Ve yorumları da bekliyoruz. Böyle sizi iyi hissettiren, düşükken yukarı çıkartan filmler mutlaka vardır.
Benim hasta filmim var. Ee, benim her hasta olduğumda yaptığım ritüel vardır.
Heh, mesela hastayken seyredilecek filmler.
Ee, yemek ritüelim var mesela.
Evet.
Başka hiçbir şey yemiyorum. Karpuz, kaşarlı tost, portakal suyu. Bir şey daha vardı sanki. Yok, bu kadar.
Bu kadar ama karpuz her mevsim yiyemiyorsun tabii.
Bu üçlü olduğunda.
Evet.
Bir kere hatta hasta olduğumda Boğaç beni yemek vermeyi unutmuştu bana.
Çok özür dilerim.
Tansiyonum beşe falan düşmüştü. Bayılmıştım.
Bakın şimdi bu yaşa gelmiş bir birey. Yani çocuk değil. Bakıyorsun değil yani.
Diyorum ki bir şeyler yemen lazım. Birazdan yiyeceğim. Yok şu anda midem bulanıyor, yiyemiyorum.
Canım
Yok şöyle, yok böyle, bak diyorum zorla bilmem ne. Yok. Tamam. Sonra tansiyonu üçe falan düşmüş böyle. Hastaneye falan gittik.
rengim bembeyaz oldu ki düşün, benim rengim bembeyaz oluşu gerçekten garip oluyor yani.
Ya ben seni... Hayır bak, çocuk bunu yaptığı zaman çocuğa veriyorsun o yemeği. Çünkü çocuk bunu anlayamaz.
Hı hı.
Hani çocuktur yani. Yani sen bu yaşa gelmişsin. Hani anlarsın diye düşündüm. Ben senin sözüne güvendim de vermedim.
Ya sen benim sözüme güvenilmeyeceğini niye hala anlamadın ya?
Evet işte o günden sonra anladım, artık zorla yiyorsun.
Erkan, ben bizim başımıza ne belalar açtım benim bu iş bilmezliğim yüzünden. Niye bana güveniyorsun ya?
Doğru, artık güvenmiyorum. Evet, konfor filmleri, yemeği söyledin. Bu yemekle hangi filmleri tüketmeyi seversin?
Ee, Bridget Jones. Ee, Bridget Jones'u hem hasta olduğumda hep izlerim.
Çok güzel bir film. Evet.
Hem de yılbaşında, Kasım ya da Aralık'ta da mutlaka her sene bir kere izlerim.
Yani bir kadın için eee, çok kendini iyi hissettirecek bir film gerçekten.
Niye?
Benim için değil mesela.
Beni kendimi iyi hissettirmiyor ki. Tam tersi sinirleniyorum ben kadına.
Konfor filmi işte. Tamam işte bütün dersleri mal mal bir insandın. Dersleri aldın, mutlu oldun filmi değil mi Bridget Jones? Eğer eski Bridget Jones olsaydı gidip o beş para etmez herife gidecekti.
Hugh Grant.
Hugh Grant'e. Onun yerine doğru gelişmiş şey bir insan olduğu için, ders aldığı için ona gitti.
Colin Firth.
Saçma sapan. Asıl mahkeme duvarı o ya. Ne kadar kötü oradaki erkekler ya. Ben hiç sevmiyorum Bridget Jones'u.
Seninki ne o zaman, öyle diyelim.
<laughs> Birincisini söylüyorum. Groundhog Day. Sana da seyrettirmeye çalıştım ve sevmediğim bir film. Nasıl sevmezsin ya? Groundhog Day müthiş bir film ya.
Sevmedim değil ki.
Ne bir sevmedin gibi hatırlıyorum.
Hayır, sevmedim değil.
O da mesela biraz erkek filmi.
Sen bana onu...
Bak, ha, oraya geliyoruz. Benim birkaç bölüm önce söylediğim.
Sevmedim değil o film ya. Sen bana onu bu romantik romantik komedi romantik komedi diye şey yaptın.
Hayır, ben seni kandırmam da o.
Bir de ben romantik komedi sevmem ki o kadar.
Romantik komedi güzeldir ya. Arada seyredilir yani. Ne seversin sen de.
Hayır yani en sevdiğim
Hepsini seyretmişsin. Ne, bu sevmemiş halim mi?
e, kolay oldukları için.
Seyretmediğin yok.
Evet, hepsini seyrettim.
E tamam, onu diyorum.
Düşündürtmüyor çünkü o yüzden.
Neyse, e, Groundhog Day'i çok severim o açıdan. İnsanı mutsuzken mutlu eden bir film. O adam bile düzelirse e, herkesin düzelme şansı var şeklinde bir mesaj da verir. E, bir de hep en büyük fantezimdir benim. Zaman dursa keşke derim.
Niye?
Şu açıdan. Çünkü yetişemiyorum hiçbir şeye bu hayatta. Büyük ihtimalle daha psikolojik bir şeyden bahsediyorum ama yani çok yapmak istediğim şey var. Çok fazla film var seyredilecek.
Zaman durma şeyi yapıyorum deminden beri ama.
Çok fazla kitap. Senin için zaman duruyor zaten ben konuşurken. Ekstra bir şey yapmana gerek yok.
Evet ya, geçmiyor. Zamanı hissettiğim anlar oluyor bazen böyle.
İnşallah izleyicilerimiz de öyle düşünmüyordur.
<laughs>
<laughs> Ee, çok fazla film var, çok fazla kitap var. Çok fazla müzik yapmak istiyorum.
A, çok fazla kitap şeyi bana çok oluyor. Şu anda şöyle oku aldığım ve okumam gereken birikmiş kitap var.
Evet yani. İşte şey süper olmaz mıydı? Biz bir şeyler, keyifli bir şeyler yaparken tık diye zamanı durdursak, hayat akmasa.
Yo. Saçmalama ya.
Ne güzel olurdu işte.
A!
Groundhog Day gibi yani. Düşün, adam piyano çalmayı öğreniyor, şey yapıyor.
Hayat mı duruyor, sen mi duruyorsun?
Hayat duruyor. Salak o.
Ha.
Nasıl biz dursak ne anlamı var ki?
İşte onu dedim ben.
E tamam, çok salakça, niye öyle bir şey söyleyeyim? Bir de düğmeye basıp duruyorsak nasıl tekrar basacağız?
Of! Öyle bir şey olsa var ya herkesin evine gider, dolaplarını karıştırırım, telefonlarını okurum. <gasps> Wow! Başka neler yaparım? Kedilerin göbeklerini severim.
Aa.
İzin vermiyorlar çünkü çoğu zaman.
Evet ya, o güzel olurdu.
Ne demek Erkan?
Saçmalama, suçtan bahsediyorsun.
Suç değil, almıyorum, bakacağım. Buzdolaplarına bakacağım, dolapların içine bakacağım.
E, şey içeri giriyorsun ama yasak oraya girme.
İyi de çıkıyorum sonra.
Oldu tamam, öyle yapsın o zaman insanlar da.
A ol bıraktığım gibi, al bulduğum gibi bırakıp çıkıyorum.
Sen mümkün değil. Sen evi bile bulduğun gibi bırakmıyorsun ki. Telefonu bir yere koyuyorsun, orada değil.
Buzdolabından çıktı geçen telefon.
Buzluktan çıktı, buzluktan.
Ay, geçen ne oldu ya? Şu yüzük var ya, Boğaç'ın <chuckles>
Ya bir insan nasıl buzluğa telefon... Yani bunun hiçbir zaman mantıklı olduğu şu falan olması lazım. Yani buzluğu açıyorsun, arı saldırısına uğruyorsun falan gibi bir şey lazım yani.
buzluğu temizliyordum.
Hiçbir şekilde buzluğa dur telefonu iki saniye koyayım diye bir yer değil buzluk.
Ama buzluğu temizliyordum.
Tamam, niye buzluğa koyuyorsun ama telefonu?
Bir şey dinliyordum o sırada. Nereye koyayım?
O bir de güzel akustik yapmıştır.
Evet, yankılanıyor. Güzeldi.
<laughs> Neyse. Evet.
Geçen şu yüzük var ya, Boğaç'ın bana evlenme teklif ettiği yüzük. Gene, eee, bir şeyleri temizliyordum mutfakta. Eee, peçeteler falan birikmişti. Peçetelerin altında yüzük kalmış. Birkaç saat geçti ve ben yüzüğü bulamadım. Gittim baktım, hiçbir yerde yok. Bütün evi aradım falan filan. Sonra anladım ki ben yüzüğü çöpe atmışım. Peçeteleri şöyle alıp atarken. Güzel ufak bir kalp krizinden sonra çöplerin hepsini döktükten sonra çöpün içinden çıktı Boğaç yüzüğüm.
Yani bu da bir şey oldu. Ama güzel bir anı oldu bence.
Bana inanman gerektiğini anladın değil mi? Çünkü bu yanımda sürekli saçmalama çöpte ne işi var ya? Ya çöpte ne işi var yüzüğün ya?
İşte ben hala seni daha tam olarak tanıyamadığım evredeymişim.
Sana bir kere terlik almıştım. Eee, hatırlıyor musun?
Evet.
Güzel rahat bir terlik. Eee, direkt fişi falan da üzerindeydi.
Aynen o şekilde çöpe gitti.
Aynen o şekilde çöpe gitti. Eee, büyük çöpe gitti. Apartman çöpüne gitti. E, bizim çevremizdeki şey kağıt toplayıcı abilerden rica ettik. Onlarla beraber arayıp bulduk.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Gerçekten kurtarmıştı biz, bizi o gün.
Evet.
Groundhog Day'i söyledim değil mi? Groundhog Day, evet.
Evet, değil mi?
Değil mi? Bir konfor filmi daha söyleyeyim. O da beni çocukluğuma götürdüğü için.
Şabaniye.
Hayır değil. O hangisi ya? Ben Kemal Sunal filmlerinin isimleri bende yok.
Şabaniye. Şabaniye'yi bilirsin yani.
Hayır tamam onu biliyorum da onun dışında hepsi birbirine giriyor.
Ya bu arada konfor filmi olarak e, Kemal Yeşilçam çok her filmi neredeyse olur.
Evet, Yeşilçam da olabilirmiş. Evet, iyiymiş. Güzel.
Canım kardeşim dışında.
Mesela Cüneyt Arkın filmlerinin eee gerçi çok izlerdim ben. Yani televizyonda çok yayınlandı. Öğlen de çok yayınlanıyordu niyeyse. Herhalde biz evdeyiz diye. Çocuklar okuldan geliyor falan diye mi bilmiyorum. Çok izlerdim ben.
Biraz daha fısıldayarak konuş.
Falan diye konuşayım bir de.
Erkan ne neydi?
Ne taklit?
Ha, midemden gelmedi o.
Hayır. Aa, demek ki iyi yapıyorum bunu.
Ha.
Chewbacca taklidim gibi kötü değil.
Senin güvercin taklidin çok iyidir.
Hayır değil, onu bir tek sen iyi buluyorsun ve rezil ediyorsun beni. Hayır yapmayacağım. Yapmayacağım. Belki like atarlarsa yaparım.
Erkan o daha kötü.
<laughs>
Like atın güvercin taklidi yapayım.
Çünkü karşılığını alamayacaklar. Anladın mı? Bari biz bir şey kazanalım hani gibi bir düşün. Alamayacak. O eğlenceli değil. Çok kötü.
Tamam hadi konuş.
E, bir konfor filmi daha söylüyorum. Back to the Future serisi. Ee, beni çocukluğa götürüyor çünkü. Çok bence çok magical, çok böyle şey yani hani büyülü bir ee, şey.
İzlemedim.
Derler.
İzlemedim. Kötü değil, kötü demedim ki.
Ama gene de izlememen de çok ayıp.
Niye ayıp olsun ya?
Nasıl izlemezsin? Ne yaptın bu hayatta?
Hiçbir şey. Dümdüz.
O zaman onu izlememiz lazım ya. Back to the Future'ı nasıl izlemezsin ya?
Ben izleyeceğim ama. Ya birkaç tane film var böyle e, insanların böyle dediği. Godfather'da izlemedim. Rocky izlemedim. Back to the Future izlemedim. Başka ne ünlüler var? Böyle kült filmler ne var? Shining izlemedim. Shining izledim mi ya? İzlemedim.
Yok yok. İzleriz de biraz kötü bir liste ya.
Neden biliyor musun?
Biraz kötü bir liste.
Çok fazla anlam yüklendiği için çok doğru bir kafa yapısında olmam gerekiyor.
Baskı yaratıyor değil mi sana? Bravo sana ya.
Yani aklımı çok net olduğu anda izlemem gerekiyor. O anda henüz gelmedi otuz üç senedir.
Çok iyi kurtardın.
Onu bekliyorum.
Çok iyi. Biraz A D H D ile biraz da baskıyla alakalı bu. Çünkü bunları seyredersin yani.
Biraz da
O açıdan çok mantıklı. Benim de vardır bu arada mutlaka böyle düşününce de.
Harry Potter ya izlemediğin işte.
Aa evet. Biri, biri seyrettim. Haydi falan. Senin var mı başka?
Ya onu bilmiyorum da dışarıda Bob'in kafa Ozan bir şey anlattı. İnanılmaz aklım çıktı.
Hı hı.
Ben hala kafam orada ya. Ee, Paris Hilton'la röportaj yapmış Erkan.
Ne o?
Nasıl ya? Bu mu tepkin ya?
Bu mu? Hikaye bu kadar mı? Bir şey olmuş sonra falan.
Hayır. Yeterli değil mi ya? Paris Hilton'la nasıl?
Paris Hilton mu kaldı diyeceğim şimdi. Ayıp olacak. En son...
Ama iki bin ikide mi ne yapmış?
Ha tamam, o yılda daha etkileyici bir hikayeymiş <laughs> falan diye. Hayır yok tamam evet güzel bir şey.
Ee, bir tane oyuncuyla röportaj yapma hakkın olsa.
Of. Keyifli. Keyifli. Ee, Ay be. Pe-
Pedro Pascal.
Tam ben senin cevabını verecektim. Senin Pedro Pascal kesin seninki diyecektim.
Gerçekten mi?
E, hayransın adama.
Ya çok yakışıklı ya.
Onun şeyini biliyor musun ya? Anksiyete, e, sosyal anksiyetesi varmış.
Bence o ondan değil ya.
Ha, onu diyecektim ben de.
Sosyal anksiyete değil.
Öyle şey mi olur ya? Random insanlara dokunayım falan diye böyle.
<laughs> Random insan değil ya.
Biri şey yazmış altına. Ben de güzel sarışın birine dokunmak isterim anksiyetem sırasında falan diye.
Sen bana dedin o.
Tamam o zaten okey. Yani.
Pedro Pascal bayağı bayağı iyi ya. Yakışıklı da değil bu arada da diziden dolayı herhalde.
O asla değil ya. Senin bu şeyin çok kaymış yani bu e, beğeni şeyin ve ben alınıyorum buradan dolayı.
Neyin? Niye?
Ya Tom Cruise'a, George Clooney'e bunların tipi yok deyip Pedro Pascal'ı öyle bir yere koyuyorsun ki ben, demek ki beni, ben de çirkin biriyim.
George Clooney biraz ortada.
<laughs>
Ya Tom Cruise net çirkin de.
Ya hayır desene ya.
George Clooney'i...
Çirkin değilsin falan desene.
Ya Boğaç ben seni çirkin bulsam niye seni alayım ya?
Çirkin seviyorsun çünkü. O belli oldu zaten. Konfor filmi olarak benim bir ne?
Hayır. Röportaj.
Ha doğru. Ona cevap vermedim değil mi ben?
Hı hı.
Yönetmen olur mu? Niye ya?
Tamam o, o da yanında duruyor. Bir oyuncu bir yönetmen.
Ee, tamam yönetmen Edgar Wright.
Tamam.
Edgar Wright olsun. Aa Simon Pegg olsun direkt işte. Yan yana dursunlar.
İkisi. Ay, onlar birbirleriyle konuşurlar. Sana şey izin vermezler ki hiç.
E tamam ben izleyeyim orada. O yeter bana. Ee, bu ikili olabilir. Ya onun dışında görmek e, isteyeceğim böyle hani sen şimdi yakışıklı söyledin diye güzel birini düşünüyorum da bulamadım çok ya.
Vardır.
Böyle çok merak ettiğim.
Seninki Dua Lipa.
Ne Dua Lipa? Ne güzel bulduğum insanlar sıralaması mı?
Evet.
Hayır ya. Dua Lipa'nın müziklerini seviyorum. Yani güzel değil de demem şimdi de.
Ne istersen.
Bu içeriğin güzel değil. Güzel soruymuş. Yorumlara bekliyoruz sizlerin de sevgili arkadaşlar.
Röportaj yapmak istediğiniz.
Evet, kimle ve ne sorardınız? Bak bu da önemli bir şey. Hani yani şunu, şunu da.
Ha, ben Simon Pegg'e ne, ama Simon Pegg demişim. Pedro Pascal'e ne soracağım ya?
Hayır zaten röportaj yaptığın şey o sıradaki filmiyle alakalı oluyor da bir tane de araya sıkıştırabiliyorsun bir iki soru.
Hayır. Ha.
Yani genelde öyle yapıyorlar yani, ben izlediğimde öyleydi. Ne var ya, ne bakıyorsun?
Ne sorarım diye düşünüyordum da Pedro Pascal.
Ha, <laughs> çok boş baktın da bir anda ne oluyor dedim.
Ben hep.
Ne soracağım belli.
Ne?
Nasıl bu kadar karizmatik oldunuz falan filan saçmalarsın.
Hayır ya, öyle şey sorulur mu adama ya?
Evet ya, iğrenç bir soruymuş gerçekten.
Evet. <laughs>
<laughs> Aa Tom Cruise.
Tom Cruise'a röportaj yapma bence.
Hayır ya, onu bir görmek isterdim yani.
Çok tehlikeli bir röportajcı.
Manyaklığını.
Ha.
Evet evet. O zaman biraz da senin taraflara gelelim. Senin konuşmayı çok istediğin ve benim yaklaşık altı programdır ben ne konuşacağım şeklinde engellediğim bir konu var.
Gelelim. Boğaç, kıyafetler.
Ben ne konuşacağım?
Aklında kalan e, filmlerdeki en iyi kostümler.
Oo.
Ve de filmlerden sonra Oscar töreninde kırmızı halı kıyafetleri. Hadi Uğurkan Eres. Yürü bakalım.
Bir kere kırmızı halı kıyafetleri falan aklımda kalsa bence
Nasıl ya? Aklında kalan hiçbir kırmızı halı sadece Oscar'da değil.
tabii ki yok.
Mesela Lady Gaga et kıyafeti de mi yok mesela?
Ha tamam, şu an sen söyleyince hatırladım. Ne saçma şeyler ya onlar.
Onu öyle alıp ızgaraya koyacaksın böyle.
Modacılar, modacılar para alıyor mu veriyor mu oyunculara?
<laughs> Sponsor oluyorlar diyebiliyorum.
Para veriyorlar yani.
Yani kıyafeti veriyor, para vermiyorlar sanırım.
E, bence para vermeliler işte. Ya ben Lady Gaga olsam et giydirilse bana.
İyi de onun yani ne kim ver, e, kasap mı verecek parayı?
O bir şey miydi? O bir vejetaryen şeyi miydi?
Bilmiyorum ya. Ben o, o onu ben hafızamdan silmek istediğim bir an o benim için.
Yani bunu daha önce şu anda daha önce de aynı filmi söylediğim için garip duracak ama denk geldi. Ee, bir tane hayatımda da bir kere kostüm giymemiz gereken bir partiye katılmıştım. O da ne deniyordu ona? Cadılar Bayramı mıydı? Cadılar Bayramı'nda giyiyorduk değil mi?
Tabii.
Evet. Ne diye boş bakıyorsun ya?
Ha, anlamadım nereye bağlayacağım.
Cadılar Bayramı'nda desene.
Cadılar Bayramı'nda.
Oradan onay alıyorum mecburen. Shaun of the Dead filmindeki e, Simon Pegg'i e, giymiştim.
Ha lan ben şey sandım. Cem Yılmaz'ın galasına da gittin ya gözlükler falan takıp.
Ha, o seksenler partisiydi.
Ha, tam ben onu ondan bahsediyorsun sandım.
seksen. Of, hiç yapamamıştım. Annemin hırkasını giymiştim. seksenlere dair bir tek o vardı evde. Yani oyun vardı da kostüm yoktu.
Hırka seksenlere ait bir şey değil.
seksenlere ait bir hırka giydim işte. Bayağı seksen döneminde yapılmış yani.
Hmm. Evet, Cadılar Bayramı'nda Simon Pegg olmuştu. Ben de vampir olmuştum.
Evet, güzel bir ikili olmuştuk aslında. Zombi olsan daha iyi uyuyordu da.
Niye?
Filmde zombi vardı çünkü.
Ha, yok.
Ee, böyle hatta onun fotoğrafı da gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Ee, dolayısıyla o tarz böyle hani benim için ikonik bir filmin çok kötü bir kostümünü tercih ederdim. Sırf gönderme yapmak için ama kostüm kostüm olarak ee, Boba Fett'in yani Star Wars evrenindeki Mandalorian'ların ee, kostümlerini çok severim. Şeylerini, armorlarını.
Hmm. Tamam.
Sen?
Red Carpet'da var benim çok kötü bir kostüm.
Saçma sapan.
En kötü kostümümü onu seçiyorum. Björk'ün kaç senesi hatırlamıyorum. Böyle kuğu,
Ha, Björk de ünlüydü öyle.
kuğu, şey, kuğu kostümü vardı böyle. O kadar kötü bir kıyafet ki bu, inanamadım nasıl.
Gerçek mi kötü olsun diye mi kıyafet?
Yani gerçek giymiş.
Yani mesela et de öyle ya.
Yok gerçek. Bu kıyafet kıyafet.
Sanatsal. Çok kötü. Böyle aşırı yana doğru.
Gerçek mi? Evet evet evet.
Değil mi? Evet evet hatırladım. Ben böyle ilgi kıyafetleri bir mesaj vermeli diye düşünüyorum.
N- ne?
Ya mesela et kıyafeti Lady Gaga'nın bir protesto ise okey. Özetle sadece enteresan duruyor diye hani o kıyafetler biraz garip geliyor bana yani.
Hani biraz bir de bir mesaj versin istiyorum ben.
Kesinlikle katılmıyorum. Ya kıyafet ya, öyle bir mesaj kaygısı hepsinde olamaz ki öyle bir şeyde.
Ya tamam da o öyle özel bir yere katılıyorlar.
Bilmiyorum.
Çok iyi, bunu daha çok kullanmalısın hayatında.
Ya bu ben hep kullan ben sürekli bilmiyorum derim. Sensin bilmiyorum deme ya.
Evet. <laughs> Benim de kullanmam lazım. Kostüm konusunda yorum yazsınlar mutlaka.
Kostüm konusunda ben konuşmak istiyordum ya. Benim de hiçbir fikrim yokmuş bu arada ya.
Yokmuş. Yokmuş evet. Bir tek et dedin. Ben şey sorusunu daha çok sevdim. Oraya da cevap istiyorum. Ee, sevgili izleyicilerimizden. Ee, mutlaka herhangi bir filmde dikkatini çeken kostümler, şeyler olmuştur. Ee, onları yazsınlar.
En son şeyi izledik. Bu Emma Stone'un e, filmi neydi? E, Mark Ruffalo'yla.
Poor Things.
Poor Things. Onun kostümleri güzeldi mesela. Beğendim. Bravo.
Hmm.
Helal olsun.
<laughs>
İyi dikmiş.
Bravo. Çok iyi. Güzel filmdi de.
Bu arada kostümden falan bahsettik ya.
Hı hı.
Direkt Oscar ödüllerini düşünerek şey yapıyorum. En iyi müzikler bu arada. Soundtrack.
Vay, güzel konuymuş. Hmm.
Ben direkt yapıştırırım sana.
Yapıştır.
Pocahontas.
Allah Allah.
Bir tane daha yapıştırayım.
Yapıştır.
Spirit.
Sanırım belli tarzda filmleri seviyorsun.
Evet.
<laughs>
İkisi de Oscar'a. Pocahontas kesin aldı da Oscar'ı.
Spirit, Spirit underrated mıdır sence?
Yüzde yüz.
Değil mi? Bence fena değil ya o film ama çok şey yapılmaz.
Hele de müzikleri. Bir de hiç bir tane film var.
İzleyin yani izlemediyseniz.
Kimse bilmez büyük ihtimal. Crazy diye Fransız Kanada filmi. Biliyor musun? Pink Floyd sevenler izlesin onu. Baya bayağı iyidir onun da müzikleri ve kendisi de, evet.
Allah Allah. Pink Floyd mu yapıyor müziklerini? Yani <laughs> çok tatlısın ya.
İzleyin.
Anam ne bir tip böyle. Ben de sadece sana iki kelime söyleyeceğim.
Dokunuyorsun.
Ve yetecek. John Williams.
Yetmedi. Biraz daha.
İşte Star Wars, Indiana Jones.
Heh. O, Indiana Jones'u da izlemedim.
Yani daha ne diyelim. Nasıl ya? E T.
Aa, Spirited Away'in müzikleri de çok iyi.
Bak mesela E T. E T'nin müzikleri filminden on kat daha iyi.
E T de izlemedim.
Yani filmi de iyi de John Williams'ın öyle bir şeyi var ya. İnanılmaz bir adam yani.
Na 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 na.
Bravo. Harry Potter da John Williams.
Tamam, John Williams iyi bir adammış o zaman.
John Williams'ı çıkar, kaç tane film müziği gidiyor.
Bravo.
Yani bunu bir düşün. Ya şu anda mesela e, zengindir tabii.
Oha, çok zengindir o zaman bu ağaç. Bir bakayım net worth'ü ne kadarmış.
Ya şu anda mesela benim bir pek şey yapmadığım ama yine de tabii ki saygı duyduğum bir isim de var. Çok buna cevap verilen. O da Hans Zimmer. Zimmer. Ee, yani hani John Williams falan varken mesela Howard Shore yine inanılmazdır. Öyle böyle değil.
Estimated yüz milyon doları olduğu söyleniyor. Bence daha fazladır.
Bunun bilgisi niye var ya internette? Çok ayıp.
Celebrity Net Worth diye site vardı. Seninki bile vardır orada.
Net worth ama onun ürettiği değerden bahsetmiyor mu? Parasını mı? Net worth o mu?
Hı.
İğrenç bir şey ya.
Niye ya?
Benimki de vardır diye bir şey yok. Çok yanlıştır kesin o.
Seninki, <laughs> seninki elli dolar.
<laughs> Aşırı yanlıştır yani. Borçlar yoktur değil mi orada? <laughs>
<laughs>
Net worth neymiş ya? Mesela John Williams'ın kredi borcu yoktur yani.
Bilemez. Aa, asıl onların vardır. Onlar çok iyi bilirler o işleri.
Aynen ya. Onlar azdır. Neyse, Howard Shore e, ve John Williams e, demek istiyorum ben. Biraz da hani tabii ki saygım var Hans Zimmer'a ama.
Aa, Ercüment Orkut demek istiyorum ben.
Ya işte, işte ortaya çıktı, evet tabii ki e, buradan. Nepotizm.
<laughs> Değil ya, Ercüment tabii bu John Williams'ın kaç katı daha iyidir.
<laughs> Tabii tabii şaka yapıyorum. Ama şimdi ben söyleyince öyle oluyor.
Bir kere bu adam piyano çalmayı biliyor mu?
Yok değil. <laughs> Yok hocam o kadar değil.
Onu söyle. <laughs>
<laughs> Ercüment abi bile bu sekansa aşırı eğlenir yani. Buradan sevgiler kendisine. Ee, güzel konuymuş. Burada da e, yorumlarınızı bekliyoruz sevgili arkadaşlar. Ben tabii biraz işi bestecilere döktüm ama filmler üzerinden de birazcık e, yorumlar, soundtrack önerileri bekliyoruz. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim sana. Şunun örneğini duymak istiyorum ben. Kötü film, müziği iyi.
Çok var öyle be.
Söyle.
Brave. Pixar filmi. Brave'in müzikleri çok güzel. Filmi iyi değil.
Hmm.
Senaryosu, yani animasyon tekniği çok iyi ama senaryosu çok kötü.
Kabul ederim. Kabul ederim. Güzel. Animasyon tekniği, yani müziği de iyi ama diyorsun.
Müziği iyi, e, film kötü.
Teknik olarak iyi, film kötü. Tamam. Ee, bunun cevaplarını da çok merak ediyorum sevgili arkadaşlar. Genelde çünkü kötü filmlerdeki müzikler de şey gibi kötüleşiyor. Yani insan algısı da. Dolayısıyla oradaki audio visual deneyim, yani bizim görüntülere görüntülere öyle olmuyor işte bence.
Hiç katılmıyorum ya. Bence müzik bir filmi vezir de eder, rezil de eder. Oluyor. <chuckles>
Yani bizim o sırada filmin içine girdiğimiz müzikler bizi daha coşturuyor ve akılda kalıyor ya. Dolayısıyla ben onun cevabını merak ediyorum. Yani filmden şöyle ayrılınca ayrıldığınız anıları duymak istiyorum. Ulan çok iyiydi müzikleri ama film çok kötüydü. Mesela bu çok yaşanmıyor bence.
Brave.
Tamam işte bunun örneklerini de duymak isterim e, yorumlara.
Tamam.
Tamam. Sevgili arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Paribu Cineverse kanalında Aşırı Rahat'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere başka bir bölümde.